Arkadaşlar merhaba. Crazy Craft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, sonunda Crazy Craft videosu geldi. Evet.
Kredi kredi. Düzgün söyle şunu.
Bu bölümde süper kahraman oluyoruz. Neden video gelmediğine hemen size kısaca özet geçeyim. Birincisi hastaydım. İzlediğiniz bütün videoların hepsi depoydu. <laughs> Ya abiniz öyle depo video yapar. Sonrasında arkadaşlar dedim hasta hasta video çekilmez, iyileşince çekeyim. Araya bayram girdi. Neyse dedik hadi bayramda birazcık tatil matil falan filan. Bayram da bitti. Şimdi Crazy Craft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Iron Man olacağız. Evet, Iron Man, yanlış duymadınız. Baya fazla şekilde ben bu eşyaları falan yaptım. Hatta bulduğum böyle bir yer var arkadaşlar. Onun koordinatlarını göstermeden size şöyle bir göstereyim. İnşallah göstermişimdir arkadaşlar. Şimdi bu Cacat'ın gizli yerine doğru giriyoruz. Cacat'ın gizli yerini neden kullanıyorum? Onu da göstereyim arkadaşlar. <laughs> Şöyle gelsene, gel gel şöyle bir şey yapalım. Bak şimdi. Sen orada torç falan bırak, ben şey yapacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi <laughs> videonuzu bal ile kesiyoruz. Çok gizli bir ittifaktan bahsedeceğiz. Cacat'ın videosunu izlemeyenler detayları öğrenebilir. Biliyorsunuz ben hatta bu videonun thumbnail'ı bile Burak'adır. Niye biliyor musunuz? Bana 1.7 dedi. Sonra dedi ki yok bir dakika, ne dedi? 1.17 dedi, tamam mı? Ben de 1.17 Crazy Craft mı olur? Çok süper olur. Modlar falan işte yukarı aşağı falan dedim. Sonra bir girdim 1.17 değilmiş, 1.7'ymiş. Çok sinirlendim. Gizli bir ittifak önerdi Cacat. Ben dedim ki tamam olur. Burak'tan intikam alacaksak olur dedik. Şimdi öncelikle taraflarımız aslında Cacat Burak'ın tarafındaydı. Cacat ihanet edecek. İhanet ettiği için Hilal şey yapacak. Kabul edecek, tamam mı? Sonra ben diyeceğim işte ihanet edeceğim onlara. Böyle videonun sonunda hiç ummadığınız bir yerde görebilirsiniz ama kesinlikle kimseye yazmayın. Zaten birbirimizin videosunu izleyip meta yapmıyoruz arkadaşlar. İzlemiyoruz zaten. Ben bu seriyi izlemiyorum karşı tarafınkini. Haberiniz olsun. Belki bu ana ihanet edecek pislik <laughs> olabilir, baksana.
Yani yapabilir ama işin büyüsü de orada.
Aa, mikrofon aç. Mikrofon açıkmış, pardon ya.
Hemen geri.
Anladın mı?
<laughs> Ya ağzımda geri mi sardın sen az önce?
<laughs>
<laughs>
Asıl mesele çak olmak değil yani.
Hayır, bu videoyu bölmenin asıl meselesine gelelim.
Tamam,
Arkada konuştuğumuz şeyler. Şimdi plan ne?
bunun haberi işte. Ne oluyor Cacat, bir şeyler mi yaptın? Burada niye bu kadar çok karınca var ya? Karınca yuvasının şeyi mi açık? Evet, evet. Aferin size. Aferin size. Burayı açık bırakırsanız ben böyle FPS drop'u yerim. Baksana her taraf karınca olmuş. Ben burada nasıl craftlayacağım ya? Neyse arkadaşlar, istila gitmeden biz buraya girmeyelim. Siz o VTR, MTR bir şeyleri izleyin. Cacat'ın bana teklif falan var. Bir şeyler anlatıyordu. Ben de onu video kaydını aldım. Ama çok güvenmiyorum kendisine. Zaten güvenilecek birisi değil. Her türlü hainliği yapabilir. Ben şimdi Iron Man olmaya gidiyorum. Bir tane crafting table. Ben buradan. Stark çalışma masası. Evet, öyle bir şey yapacağız. Şimdi öncelikle bunları yaparken bayağı uğraştım. O yüzden videoda yapmıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Stark Workbench. Evet, sonunda yaptık. Şunu da alalım. Şimdi öncelikle bize gizli bir yer lazım arkadaşlar. Vallahi var ya bu adamlar bizi bitirir. Giderler benim çalışma masamı alırlar. O yüzden gizli bir yer yapacağız. Öncelikle şu daha çok hoşuma gitti. O yüzden şeylere aman dikkat edelim. Bu zırhları vesaire bir videoda yaptım. O video çok uzun oldu. Onu koyar mıyım bilmiyorum. La oğlum sen kime ateş ediyorsun? Gel gel. Anam. Aha. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne yapacaksın? Artistlik yapma, bağırma, bağırma. Şimdi arkadaşlar çok gizli bir yere bunu bırakacağız ama inşallah bu adamlar benim gizli şeylerimi bulmazlar. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan aşağıya doğru gidelim. Niye böyle bir yere yapıyoruz? Çünkü Allah kahretmesin yanlış yere geldik ya. Bu madeni falan görürler. Diyecektim Stark da işte yerin dibinde yaptı. Ama arkadaşlar bu kadar da açık bir yerde yapmadı. O yüzden aha bence ideal. Bence ideal. Tamam tamam, güzel güzel. Tamam şimdi arkadaşlar buradan gerekli olan malzemeleri toplayacağız. Ne gibi şeyler? Bakın. Böyle bir şey yapacağız. İlk önce Mark 1'den başlayacağız. Burada bazı şeyler tamamlanmış. Onları hemen ayarlayalım. Şimdi envanterimizi birazcık rahatlattık. Benim yapmış olduğum bazı eşyalar var. Hemen bunları bir alalım. Bunları alıyoruz. Tamam mı? Bakalım ne gerekiyormuş. Tamam. Leather şeyler tamam. Yellow gem lazım. Cacat'tan alacağız. Mini arc reaktör yapacağız. Nasıl yapıldığını biliyorum az bir çok. Zaten yaptım burada görmüş olduğunuz. Paladyumdan yapılıyordu. Evet, Cacat'tan aldım bunu. Mini arc reaktör de böyle yapılıyor. Ortaya bir tane paladyum, etrafına görmüş olduğunuz gibi titanyum ingot. Bunları da böyle, bunun neydi? Elektronik. Evet. Bunu mini arc reaktörü de yaptı. Elektronikten 30 tane yapacağız. O kadar şeyim yok. Roket yapalım bir. Bu roket de pistondan yapılıyormuş. Allah'ın işine bak. Vallahi var ya tahtamız da yok. Şimdi ben buradan çıkarsam inşallah bir başımıza bir iş gelmez. Bakalım. Tamam, şuradan yukarı doğru çıkalım. Tamam. Kimse görmüyor değil mi? Tamam. Bu ağacın dibinde. Sakın kimseye söylemeyin. Vallahi var ya bitiririm sizi. Bak. V-Mine'ın niye çalışmadı bundan? Evet, maden olmadığı için çalışmamış olabilir. Neyse neyse. Süper kahraman olma yolunda emin adımlarla geçemedim. Tamam, kırdım. İlerliyoruz. Bu ağacın dibinden aşağıya doğru inelim. İnşallah bir düşmanımsı bir şey gelip bizi burada öldürmez. Şimdi arkadaşlar pistonu hemen şöyle bir craft edeceğiz. Demir yok. Allah'ım bak yapalım. Zaten TNT'de bir yerden çalarız. Elbet sandıklarını boş bırakan insanlar vardır etrafta. Bir tane piston yaptık roket için. Kızıl taşlarımız var. Iron plate'lerden yapalım hemen birazcık. Iron plate galiba böyle yapılıyordu. 2 tane yapsam yeterli olur. 3 tane oldu neyse. Şimdi Cacat'ın oraya doğru gideceğiz. Aha, bir tane sandık. İçinde ne var? Bak ya, boş sandık bırakmışlar. Cacat'ın alacağımdan haberi var. Olmasa da sıkıntı yok. Zaten aldığımdan haberinin ne olacak yani arkadaşlar, değil mi? Hani mesela ben şimdi Cacat'tan gideceğim alacağım. Gidip siz söylemezseniz nereden haberi olabilir? Ya bu bir hırsızlık değil. Ödünç alıyorum. Ben ona Stark olduğumda, zengin olduğumda tabii ki birazcık da olsa para veririm. Değil mi? Değil mi? Evet, orada end sandığı gördüm. O end sandığını çalabiliyoruz mu ya? Ya inşallah buradaki karınca sürüsü gitmiştir ya. Bakayım. Oh be, sonunda ya. Karınca yuvasının ağzını niye açık bırakırsın? Niye açık bırakıp durursun? Ne gerekiyordu bize? Aha. Evet, gunpowder. Gunpowder var mı? Gunpowder. Titanium ingot alırım. Ödünç aldık. Ödünç aldık.
İzinsiz almıyoruz. Ödünç alıyoruz. Az bir şey kullandık diye bir not düşeriz diyeceğim de. Ha tamam, kum varmış burada. Bir tane de TNT'mizi yaptık. Şunu atalım. Geri yerine bırakırsak güzel olur. Şunları bırakalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Acayip bir ses geldi. Korkmuyoruz. O Minecraft'ın her zamanki sesi. Roketimiz de tamamlandı. Şimdi titanyum plate yapacağız da bu titanyum plate'ler çok fazla tutacak ya. Bayağı fazla ihtiyacımız var. Cacat'tan çok fazla şekilde kullanacağız. Iron plate'leri bir tamamlayalım. 5 tane oldu. Bir 5 tane daha lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, fazlasını yapmayalım. Malzeme yeterli değil. Magnezyum ve copper alacağız. Bir de titanyum plate lazım. Elektroniği de ben şimdi craft edeceğim. Tabi yeterince var mı arkadaşlar bende? 11 tane çıktı. 29 oldu ya. Aa, bir tane eksik kaldı. Yok mu başka? Şurada demir vardı. Kırıl demir ver. Aha bir tane aldı. Bir tane ver. Ne olur. Aha. 30 tane. Tamam, tam tutturduk. Elektroniği de tamamladık. Bana biri yürüyor. Sakin ol. Sakin ol. Allah sizi kahretmesin. Stark da böyle şeyler yaşamıştı bak. Sizi var ya oğlum geberttim lan. Gelin lan buraya. Durun abi dur bir dakika, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Lan oğlum. O tamam, token alırız arkadaşlar. Sıkıntı. Lan sizi var ya yemin ederim tek atarım lan hepinize. Vallahi var ya gelin lan. Gelin lan. Tokene bak. Oh güzel güzel. Vurun vurun. Gelin ne olur. Birkaç tane daha spawn etsen abi ne olur. Teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar şimdi biz bunu niye yaşadık? Çünkü bize token lazım. Yaklaşık ne oluyor lan? Eyvah, büyüğünü öldürdüm ya. Neyse. Büyüğünü öldürmeseydik iyiydi. Şimdi bu bak oğlum arkadan vurma. Bir tane baş döndüren var. Baş döndüren çılgın zombiler. <laughs> Espri yapma. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şunları bir tokatmayın ya. Tokatmayın ya. Tamam başka. Aha gelin gelin ne olur. La oğlum oraya nasıl düştün lan? Bayıl bakayım. Aa! Lan! Ya senin ne işin var burada? Ya bu su niye böyle? Heh tamam teşekkür ederim sağ olun. Ya ne değişik bir yaratıksın. 700 tokenimiz oldu arkadaşlar. Böyle şeylerin gelmesi güzel. İlk başta sıkıntı oluyordu ama token eksiğimiz vardı. Ben birkaç tane daha böyle yakalarsam token eksiğini... Hop gel bakalım. Oğlum sen bir de tek yemiyorsun. Nasıl bir zombisin ya? Bu şekilde arkadaşlar. Tokenleri toplarız. 800 oldu. Tamam güzel güzel. Hiç sıkıntı değil. Artık vurma be. Bir tane daha var. Tamam bakalım aşağı tarafı inen var mı? Aha. Vay yavrum vay, siz buralara mı girdiniz? Tamam neyse bunları da öldürdük. Lan oğlum burada patlanır mı? Vallahi ödüm patladı ya. Arkadaşlar her şeyi tamamladık. Şimdi gideceğiz çalacağız. Gerekli olan malzemeleri alacağız. Çalacağız değil lütfen dikkatinizi çekerim. Öyle bir şey yok. Her şey izinli. Ben iznimi aldım. Şimdi bakın Cacat'ın sesli mesajı gelir.
Ben Cacat izin veriyorum, her şeyi alabilirsin.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani bayağı kendi ağzıyla söyledi arkadaşlar. Benim bir suçum yok. La ben niye koşamıyorum? Bak. Gel bir tane. Sana vurmadan yemek yemem ki. Heh, tamam. Sen de öl bakayım. Sen de gel bakayım. Arkadaşlar bir de çok acıkıyoruz. İnanılmaz şekilde fazla acıkıyoruz. Her tarafa koşarak gidiyoruz. Artık bir Iron Man olayım da uçayım ya. Yemek sıkıntımız olmasın. Iron Man'imizi birazdan yapacağız. Cacat zaten neye yardım etti ki? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar. Hiçbir şeye yardım etmedi. Neyse gizli üssümüze gidelim. Artık ben Avengers'ı topluyorum.
Vallahi Avengers toplanacak. Peki sen Avengers topluyorsun da token toplayabildin mi? Yok. Evet, tokenimiz kaç tane var bilmiyorum. 5000 token gerekiyormuş. Ben 700 topladım. Zaten benim 4300 falan vardı ya önceden beri. 2900 vardı pardon. Neyse bir Nether'a gidip arkadaşlar paramparça edeceğiz her tarafı. Kazmam da kırılmak üzere. Daha da güçlü bir kazma yapamıyoruz. Galiba en güçlüleri bu. Bakalım gizli yerden giriyoruz. Her şey tamam mı? Titanium plate 26 tane. Aha. Neyse 30 tane gerekmiyormuş. Ne oldu? Ha, craft edeceğiz. He tamam. Şu an craft edebilirim. He. <laughs> Ne oldu? Evet arkadaşlar, benim 5000 tokenim yokmuş. Onu bir yerden nereden çalabiliriz ya? Neyse kasacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben gideyim kasayım geleyim. Öf, buradan var ya 500-600 tane çıkartırım. Hadi gelin öldürün beni. <laughs> Ne oldu? Hardcore'da vuruyordunuz. Bu sefer buranın kralı benim lan. Bayılttım. 200 token. Arkadaşlar az bir token toplayacağız. Niye yanıyorum lan ben? Ha. 7000 7000 mi? Oo, 4900. Tamam oldu mu? 2-3 tane daha bayıltalım. Bunlar da cabası olsun. Şimdi birazdan Stark olacağız. Kaybolun bakayım. Tamam 5023 oldu. Abiniz kaçar. Hadi. Hadi işinize, sizle uğraşmayalım. <laughs> Önümü kesmişler. Şunlara bak ya. Lan oğlum siz kimsiniz lan? Gelin lan buraya. Abi şaka yaptım. Şaka. Ha, ne oldu? Bayıltırım, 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 bayıltırım. Hey hey hey. Hey, burası benim dünyam. Burası benim dünyam ha. Sakin ol. Evet arkadaşlar, her şeyi tamam. La oğlum bakmadım bile sana. Aha, şuna bak. Teşekkür ederiz. Yürümeyelim diye kendini feda etti. Hop tak. Şuradan artık girip şu eşyayı bir craft edelim. Öncelikle üzerimizdeki şeyleri çıkartıyoruz. Galiba öyle. Şimdi 5000. Hadi, hadi bakalım. Aha, ne oldu? Aa, aa, yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar. Iron Man'im ben. Iron Man'im ben. Şimdi bunun kontrollerini ayarlayıp dışarıdaki canavarlarla kapışacağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda dışarıdayız. Bakın böyle bir görüntüm var. Gerçekten çok değişik. Harbi harbi Iron Man'im şu anda ya. Şimdi mesela diyelim ki önümüze canavar bir tane pig çıktı. Ne yapacağız? İlk önce Z ile yakabiliriz değil mi? Bloklar falan da yanıyor. Bakalım burada denesek ne olur acaba arkadaşlar? Yani merak ediyorum. Yani şimdilik bir düşmanlığımız yok. Bakın mesela şöyle Z tuşuna bastığımda bak sen. Böyle oluyormuş. Böyle oluyormuş arkadaşlar. Lan vallahi var ya yakarım seni ha. Yemin ederim var ya acayip enteresan arkadaşlar. Gerçekten enteresan. Bakın mesela tekrardan deneyeyim. Burası kimin bilmiyorum. Tüh. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla arkadaşlar. Bilerek yapmadım. Gerçekten bilerek yapmadım. Mesela C'ye bastığımızda V'ye bastım. Arkadaşlar şimdi bu modüllerde bazı şeyler var. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi Rocket Launcher diye bir şey yok. Bak maskemi çıkarttım mesela. Tekrardan geri taktım. Rocket Launcher'ı nasıl yapacağız? He, yani bunu yapamıyoruz. Boş boşuna. Vurduğumuzda bayağı uzağa gidiyor. Yani yumruklarımız falan da güçlü. Direkt öldürüyoruz. Tek de atıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yani bugünlük bu kadar olsun. Ben zaten şimdi birkaç tane daha teknolojik alet çalarım bir yerden. Kendinize iyi bakın. Son kez şurayı bir yakayım.
Baksanıza ta nereye kadar gitti. Bayağı değişik arkadaşlar. Yani ta bayağı uzağa gidiyor. Mesela şuradan bir mesafe ölçelim. Evet, orayı yaktım. Yani bir 50 metre 100 metre var. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz. Crazy Craft'a like atmayı unutmayın. Şu görmüş olduğu şeyi ben verdim. Öyle bakalım. Evet, valla uğraştırma bizi ya. Crazy Craft tayfasının kanalı açıklamada, onlara da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Yorumlara Iron Maske yazın arkadaşlar.